Duydunuz mu kızlar?
Evet, evet Diana. Hep bize bakıyorlar.
Yürümeme bile izin vermiyor. Benimle konuşmak istiyor. Markus'a ne demeli?
Selam, Selam dostlar.
Durun durun. Ne dostu kızlar? Yanlış hatırlamıyorsam dost falan değildik biz.
Bu arada soyunma odamızda ne işiniz var?
Nasıl arkadaş değiliz?
Nasıl arkadaş değiliz? Bir aradayız ya artık.
Artık tek bir takımız. Diana.
Diana.
Bir dakika fareler. Tamam, bir araya geldik ama sizinle arkadaş olduğumuzu söylemedik. Biz kendi yolumuza, siz de kendi yolunuza. Biz asiyiz ama siz hala birer faresiniz.
Eşyalarımızı da izinsiz almayın artık.
Fareler diye bir şey olmadığı konusunda anlaşmıştık.
Bizim bir adımız var.
Birleşiyorsak her zaman yan yana olmamız lazım.
Buraya iyi niyetle geldik. İyi niyet mi?
İyi niyet mi? Size karşı olan güvenimiz pek fazla sayılmaz kızlar.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Sizden her şeyi bekleriz.
Bir araya geldik diye arkadaş olacağımızı kimse söylemedi. Sadece bundan sonra bize kötülük yapmayacaksınız. Biz de size iyi davranacağız.
İyi davranmak mı?
Nelerin üstesinden geldiğimizi hatırlasana Diana. Her konuda birbirimize destek olmadık mı?
Eskisi gibi olmak neden bu kadar zor? Neden mi zor?
Neden, Neden mi zor? Bana bak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Biz asiyiz. Siz de farelersiniz. Layla ve Yana.
Yerimize geçmeyi aklınıza bile getirmeyin.
Siz asi olamazsınız. Asi olmaya çalışmıyoruz ki kızlar.
Ama gözlerinizi açmak istiyoruz. Bu kısma geçebilir miyiz?
Herkes hakkında her şeyi biliyoruz biz. Yeni sevgililerimize yanaşmak istiyorsanız aklınıza bile getirmeyin bunu.
Hayır hayır. Ama senin o smile'ın tam bir pislik Diana.
Evet Diana, yerinde olsam dikkatli olurdum. Bir sürü şey yaptı.
Ve yapabilirdi.
Bu laflara karnım tok. Lütfen artık bu konuda konuşmayalım. Smile ile olan ilişkimiz tek kelimeyle muhteşem. Muhteşem.
Timur'a hiç değinmiyorum bile.
Ben de Gera'ya hiç değinmiyorum. Senin Timur tam bir ezik.
Smile'ın kardeşi sonuçta.
Diana, Marcus şu ana kadar çıktığın en iyi sevgilindi.
Onsuz çok pişman olacaksın.
Size söyledim kızlar. Yakışıklı olsa bile onunla çıkmam. Marcus hakkında tek bir kelime bile duymak istemiyorum.
Bir araya gelsek bile.
Bu arkadaşız demek değil.
Bu yüzden
Soyunma odasını terk edin.
Asiler bitti. Sona geldik.
maskot.
Maskot.
Sorun ne maskot? İçeri girmeden kapıyı çalman gerektiğini bilmiyor musun? Arkadaşımız olabilirsin ama bu herkes için geçerli.
Kapıyı çalmak mı? Sevgililerinize nasıl davranmaları gerektiğini
Evet.
Evet.
söyleyin önce.
Saçmalamayı kes maskot.
Çocuklarla aranın iyi olduğunu sanıyordum.
Bir dakika. Basketçilere geri dönmemizi sen istedin. Bize kızlar çok havalı olacak diyen sendin. Şimdi ne oldu?
Bir şey olmadı ama yardım lazımken bana maskot maskot diyenler şimdi bana gülecek mi yani? Hayır, buna izin veremem.
Peki maskot. Ben onlarla konuşurum.
Diana, basketçilerin sorunlu tipler olduğunu söylemiştik.
Bence Markus ile olan ilişkini gözden geçir. Ne yapacağımı biliyorum ben. Güle güle asiler.
Güle güle asiler.
Görüşürüz. Fareler.
Layla, başaramayacağız.
Başaracağız. Diana biraz inada binmiş olabilir ama gözleri Markus diyor.
Gözleri mi?
Evet Yana, bana güvenmen gerekiyor artık, tamam mı?
Peki, gidelim mi?
Hadi gidelim.
E bugün kimse gelmeyecek mi?
Ryan selam, biz geldik.
Evet, biz geldik. İzleyeceğim sadece, dans etmeyeceğim. Green ve Dima, sizi gördüğüme sevindim. Kostya, sen de bize katılabilirsin. Evet Kostya, gel hadi. Dans edecek bir partnerim yok ki. Yeter çocuklar, yeter. Dans okulunda kimse çok konuşmamalı.
Hadi başlayalım o zaman. Bize yavaş danslar mı öğreteceksin Ryan?
Ne yavaş dansı Green? Yavaş dans çok havalı bir dans ama hangi durumlarda? Doğum günlerinde, baloda, okul danslarında falan işte.
Ve düğünümüzde.
Ne? Ne düğünü? Daha sonra var ona.
Anlamıyor musun Dima? Bu dansı öğrenir öğrenmez düğün vaktimiz gelmiş olacak. Zaman akıp geçiyor.
Hadi çocuklar hadi. Kostya, kaskımı atsana. Pekala, yüz yüze gelin ve bir adım atın. Hadi Dima. Ellerinizi kız arkadaşlarınızın bellerine yerleştirin. Dima bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki.
Dima biraz dikkatli ol.
İlk dersimiz ama bu.
Böyle giderse on yılda zor öğreniriz.
yirmi. Dur Dima. Ritme hiç kulak vermiyorsun bile. Bak böyle dans etmen gerekiyor. Dima, ne yapacağım ben Kostya? Böyle dans edemem ki. bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Ryan gibi hareket etmen gerekiyor.
Evet Dima, sen olduğun yerde duruyorsun. Baksana aslında Ryan'la evlenebilirsin.
Hayır Dima, ben seni seviyorum.
Evet çocuklar, durmadan antrenman yapman lazım. E Kostya, sen neden oturuyorsun? Hadi dans edelim. Kimle? Kız arkadaşım yok ki. Kız arkadaşın yok diye oturacak mısın? Benimle dans edebilirsin. Doğru diyor Kostya. Hadi kalk dans et. Ayağım biraz acıyor da.
Basketçiler, ne oldu, bizim gibi görünmeye çalışmaktan yorulmadınız mı? Bana bakın, bizim bölgemdesiniz, ses çıkarmasanız iyi olur. Ve asiler bizim kız arkadaşlarımız. Ayrıca bu okulda yeriniz yok. Kimse size benzemeye çalışmıyor. Siz bize benzemeye çalışıyorsunuz. Bana baksana, neden bu kadar cesursun sen? Git topunu yıka önce. Bıktım sizden. Biz istediğimiz için buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz ve bize kimse durduramayacak. Sana ufak bir tavsiye vereyim Smile. Diana'dan uzak dur. Ne? Doğru duydunuz değil mi? Evet Smile, Diana'dan uzak durmanı söyledi. Sen gelsene buraya. Onu sen istedin. Yanlış adama bulaştık Kıvırcık. Kıvırcık gününü gösterecek sana şimdi boya tenekesi. Diana benim. Yanıma yaklaşayım deme. Smile, neden durduk ki? Sakin ol. Bu fareler bizi Mike Hoca'ya ispiyonlar şimdi. Şanslısınız.
Asiler için kavgaya tutuşmuşlar bile.
Çok yazık size. Mike hocam bu olanları öğrenirse başınıza ne gelir acaba?
Sonra görüşeceğiz. Şansınız varmış. Max, şimdi değil. Onu yanlarına bırakamayız. Biliyorum. Ee, asilerle konuştunuz mu?
Anlatacağız birazdan.
Smile, ileriye gitmeye başladılar. Şu kıvırcık bana benzemeye ve cesur olmaya çalışıyor. Sana onları köşeye çekip konuşmamız gerektiğini söylemiştim Smile. Şimdi böyle havalara gelemezlerdi. Kavga çıkarmak istemediğimi biliyorsunuz ama onlarla ilgilenmemiz lazım. Anlatın bakalım. Kızlarımıza ne oldu? Konuştunuz mu onlarla?
Konuşuyoruz.
Bir ya da en fazla iki gün içinde sonuçları göreceksiniz.
Biz yapmamız gerekeni yaptık. Siz de üzerinize düşeni yapsanız iyi olur. Çünkü bu basketçiler biraz fazla cesur. Yoksa yalan mı söylüyorsunuz bize?
Sakin olun.
Her şey yoluna girecek. Bir ya da iki gün içinde.
Asiler basketçilerden ayrılacak.
Size fare sözü veriyoruz.
Umarım öyledir. Hadi gidelim çocuklar. Bir gelişme olursa bizi nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Sakın yalan söylemeye kalkışmayın. Sakın kızlar. Sakın.
Bıktım bunlardan.
Layla, aboneliğimizi kaybedecek miyiz?
Hayır Yana, kaybetmeyeceğiz.
Nasıl yapacağız ki bunu? Kızlar basketçileri seviyor. Bu çocukları taktıkları bile yok ki.
Takmalarını sağlayacağız. Yana, o uzun takma saçlardan istiyorum.
Ben de dudak dolgusu yaptırmak istiyorum. Kaç zamandır hayalini kuruyorum.
O halde fareler.
Asla pes etmez.
Evet, sen bana güven. Dediğimi yap.
Diana, farelerin aklında bir şeyler var galiba.
Onlara da hiç güvenmiyorum. Kafaya çok takmayın kızlar. Ama onlarla arkadaş olduğumuz anlamına gelmiyor bu.
Diana.
Diana?
Diana, görmüyor musun beni? Benimle konuşmuyor musun Nopa? Nasya?
Bana bak Markus. Smile ile bir ilişkimin olduğunu anlamıyor musun sen? Bu yüzden birbirimizden uzak dursak iyi olur.
Igor, aramızda bir şey yok.
Gera, bana Nasya deyip durma artık.
Tamam, sana nas edelim o zaman. Canım benim, hadi eskisi gibi olalım. Çünkü o çocuklarla takılmaya değmez bile. Bizimle kavga etmeye çalıştılar ama onlara uymadık. Onlara üzülüyoruz aslında kızlar. Çok üzülüyoruz.
Bir daha birlikte olmayacağız Markus. Havalısın, yakışıklısın. Umarım güzel ve iyi bir kız bulursun. Bana bir şey deme Gera.
Tamam çocuklar. Sanırım diyeceğimizi dedik.
Umarım bir daha sizi görmeyiz. Hadi gidelim kızlar.
Basketçilere bulaşmayın çocuklar. Başınız belaya sokarsınız. Onlardan korkmuyoruz. Kimseden korkumuz yok. Pes etmeyeceğiz. Seni tekrar kazanacağım Diana. Nasya.
Cici, çocuklar bakıyor.
Bırak baksın ezikler.
Siparişiniz?
Teşekkürler pizza.
Teşekkürler pizza.
Buyur Green, içeceğin.
Üstü kalsın Ice. Şu düğün dansından sonra çok susadım.
Düğün dansı mı?
Green, neden tek başınasın?
Dima çok yoruldu.
Bitmiş vaziyette. Düğün dansımızın provasını yaptık da. Ne diyor bu kız Ice?
Bilmiyorum ki. Ne düğünü Green, ne dansı? Sen de Dima'yı da hala okuyorsunuz.
Anlamadın galiba Ice. Dima çok sakar. O dans etmeyi öğrendiği zaman düğün vaktimiz gelir zaten. Geleceği düşünüyorum ben. Biz de mi dans dersi alsak Ice?
Hayır pizza, ben dans etmem.
Blondie, biz de mi yapsak acaba?
Olabilir. İsmimizi duyurmamız lazım.
Ya hayır derlerse?
Kaybedenler hayır demez.
Aptal gibi burada böyle oturacak mıyız Patrick? Bilmiyorum bros, Cici'den uzakta kalamam. Ben de aynı. Julie'ye bakıp ağlamak istiyorum sadece.
Anlaştığımız gibi bugün sinemaya, cumartesi günü de kulübe gidiyoruz Julie.
Evet Cici. Hem de mini elbiseler.
Maç için biletimiz var.
Kaybedenler evet, evet kurbağalar.
İlk sıra.
Geliyor musunuz?
Amigo takımının maçına mı?
Bir dakika. Erkekler de olacak mı orada?
Olacaklar tabii.
İlk sıra. Bütün erkekleri görebileceksiniz.
Bizi desteklemeye gelecek misiniz?
Görürüz.
Sizi destekleyip yeni çocuklarla tanışabiliriz.
Maçta görüşürüz o zaman.
Maçta görüşürüz o zaman.
Hayda. Bros, bros, kurbağalar bize doğru geliyor.
Onlara bilet vermesek mi Blondie?
Boş ver. Desteğe ihtiyacımız var zaten.
Geliriz. İlk sırada kızlarımızın yanına otururuz.
Mavi biletler son sıra.
Gelip bize destek olun.
Maçta bir sürü güzel kız olur.
Son sıra mı? Gelmiyorum ben. Hey Patrick, gidip bizim kızların yanına oturacağız. Nasıl oturacağız ki? Yeni çocuklarla tanışıyor onlar. Biz yanındayken kimseyle tanışamazlar.
Dört bilet kaldı. Kimi davet edeceğiz?
Mike hocam, Romeo.
Hayır, yeni çocukları.
Yeni çocuklar mı?
Yeni çocuklar mı?
Romeo, futbolcu. Romeo, Romeo. Seni tam böyle hayal etmiştim. Kaskın içerisinde, elinde topla, güzel bir koruyucuya ihtiyacım var. Sporcu olacaksın sonuçta. Evet Mike amca, havalıyım. Futbolcu olmaya karar verdim. Bu benim artık. Sana bakınca mutlu oluyorum. Nihayet sporun bir güç olduğunu anladın. Evet, çok havalı bir futbolcu olacağım. Takım kaptanı olup Diana'yı kendime aşık edeceğim. Diana'ya aşık mı edeceksin? Çıkar şunları. Hadi, sen eskrime yazdırdım. Ne? Spor endüstrisi kızların peşine düşmek için değildir. Senin bir şampiyon olman lazım. Hayır Mike amca, eskrime gitmeyeceğim. Futbolcu olacağım. Hayır Romeo, eskrime gideceksin. Dima, Green şaka yapıyordu. Şaka yapmıyordu Kostya. Kulağıma ne fısıldadı biliyor musun? Hangi misafirleri çağıracağını, üstüne ne giyeceğini planladığını söyledi. Hayal dünyası bayağı genişmiş. Kaskı çıkar. Hayır, futbolcuyum artık. Romeo, kaskını neden taktın? Mike hocam, topumuzla antrenman mı yapacaksınız? Aynı kasktan ben de takacağım ve takım kaptanınız olacağım. Romeo ne dediğini bilmiyor şu anda. Eskrime gidecek o. Ver şunu. Bana bak Romeo. Futbolcu olmak istiyorsan benim kadar hızlı olman lazım. Ve benim kadar da güçlü. Ben hızlı ve güçlüyüm zaten. İyi ya işte Romeo. Hız ve güç eskrimde çok önemlidir. Eşyalarımıza dokunma bir daha. Sizi bilmiyorum ama ben gidip o salaklarla konuşmak istiyorum. Ben de geliyorum Smile. Ne demek istiyorsun sen? Hepimiz onlarla konuşmak istiyoruz.
Merhaba basketçiler.
Merhaba basketçiler.
Selam bebeğim. Nopa umarım Egor sana sarkmamıştır. Kızlar, Mary nerede? Neden okula gelmedi?
Smile. Mary büyük annesine gitti Max.
Haha. Ne kadar da komik. Neyse ki Slava ile randevuya çıkmamış.
Bugünkü antrenmanınız nasıldı?
Kötü.
Neden?
Çünkü şu ismini bilmediğimiz yeni çocuklar geldi.
Konuştunuz mu onlarla Smile?
Diana ilişkimiz hakkında konuşmaya geldiler.
Sonra?
Şanslarına içeriye fareler girdi. Fareler olmasaydı buraya gelmemeleri gerektiklerini çok iyi anlayacaklardı. Evet, bayağı şanslıydılar.
Geçti gitti. Ee, işiniz bitti mi? Üstümüzü değiştirip antrenman yapacağız.
Tamam, hadi görüşürüz Timur.
Tamam bebeğim, görüşürüz.
Beklesene biraz Smile. Olur da Marcus'u ve arkadaşlarını görürsen lütfen olay çıkarma, tamam mı?
Canım.
Bu okulda her şeyi barışçıl çözmemiz gerekiyor.
Barışçıl mı? Barıştan ne anlar onlar? Onlarla konuşmamız lazım.
Hayır çocuklar, kavga falan istemiyorum. Basketçiler, asilerle çıkıyorsunuz.
Bu yüzden eski sevgililerimizle konuşmanızı istemiyoruz.
Eğer onlarla konuşmamızı yasaklıyorsan bir daha bu okula gelmemelerini söylemen gerekiyor Diana.
Sadece sen ve ben varız Smile. Marcus'u aklına bile getirme.
Tamam tamam, getirmem. Hadi gidelim çocuklar.
Şu kavga ne zaman bitecek kızlar?
Erkekler böyle işte. Kızlar için kavga etmeye her zaman hazırlar.
Özellikle asiler için.
Görüşürüz maskot. Benimle konuşmayın basketçiler. Böyle olmamı sen istedin. Hadi antrenmana geçelim.
Ciddiye alma onları maskot, şaka yapıyorlar. Hadi üstümüzü değiştirelim.
Şu ilişki meseleleri epey enerjimizi alıyor.
Asiler, sadece bir dakikanızı alacağız.
Asiler, antrenman mı yapacaksınız?
Herkes içeriye girip duruyor. Ne zaman başlayacağız biz?
Yana, Layla, yine ne oldu? Bizimle antrenman yapmayacaksınız.
Ve arkadaş olmayacağız. Hayır hayır. Nasılsınız diye sormaya geldik.
Bu arada Diana, belki Markus'a geri dönersin değil mi? Onunlayken daha havalısın çünkü.
Harika bir çiftsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Bir sinsilik peşindeler galiba Diana.
Güvenmiyorum bu kızlara. Hiç konuşmayalım bence.
Sakin olun kızlar. Bir şeyden haberleri yok zaten.
Tamam asiler, gidiyoruz. Antrenmandan sonra görüşürüz.
Sizi kantinde bekleyeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam kızlar, hadi değişelim.
Söylemeyi unuttum. Sizin basketçilerle merdivenlerde karşılaştık.
Smile Bell'in neredeyse yere itiyordu. Evet Diana, Markus tam bir centilmen. Kızlara her zaman öncelik tanıyor.
Hadi kaçtık.
Hadi kaçtık. Diana, bu farelerin kesin kötü bir niyeti var.
Bizi rahat bırakmayacaklar galiba.
Bırakın konuşsunlar. Kiminle çıkıp çıkmayacağımıza biz karar veririz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın. Yakında görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bana bak Markus, bu ilişki, ilişki.
Tamam o zaman sana şöyle derim. Nasya.
Anlamadım, ne oldu?